Sivas Divriği için yola çıktık ama yola çıkarken geldiğimiz nokta neresi görüyorsunuz. Tabii ki kuş uçmaz, kervan geçmez bir noktaya geldik. Sizler için yine yollardayız ve bu yollarda sizlere çok güzel manzaralar, çok güzel yerler yine bulacağız. Hekimhan'dan Sivas Divriği'ye yolculuğumuz dağdan bayırdan devam ediyor efendim. Evet, yol üstünde ne bulduk? Sizler için alıç meyveleri bulduk. Alıç, çobanları besleyen, yolda kalmışı besleyen mazinin, Hate'nin güzel bir meyvesi. Biz de sizlere alıcı görüntülüyoruz. Sivas Divriği yolunda görüyorsunuz manzarayı ve diğer taraftan da alıçlar. Yolunuz böyle güzel mekanlara düşsün. Bir Kasım ayında bakın şöyle güzel bir köy köprüsü, ufak bir yol ve öbür taraftan da sizi sürpriz bir yerlere götürelim. Nerelere götürelim efendim? Sivas Divriği'de sulara böyle sakin sakin akan bir dereye doğru yolculuk edelim. Etrafta sonbaharın izleri, güzel bir mekan ve işte çağıl çağıl akan sular. Sararmış otlar, ben kış geliyorum diyor ve harika suları görüyorsunuz. Sivas Divriği'deyiz. Sivas Divriği, Mengücek Beyliği döneminden kalma eserleriyle Dünya Tarih Listesi'nde 500 eser arasında alan Ulu Cami ile çok orijinal bir yer. İslam tarihinin, Türk tarihinin önemli bir dönüm noktasındayız. Sağ tarafta kalemiz, camimiz, Darüşşifamız, arka tarafımızda, sol tarafta kümbetimiz ve arkamızda da şehir olmak üzere neredeyiz? Sivas Divriği'deyiz. Sivas Divriği tarihi, demiriyle meşhur bir yer. Bizler de burayı sizler için şimdi gezeceğiz ve bakacağız neler var. Hadi bakalım yürüyoruz. Evet, çıkmak için bayağı bir uzun merdiven çıkmamız gerekiyor. Yürüyelim bakalım. Spor olsun hem de aynı zamanda. Evet, şehrin, Divriği'nin ve aynı zamanda da Sivas Divriği Ulu Cami'nin yanına doğru ilerliyoruz bakalım. Bakayım ne sürprizlerle karşılaşacağız. İşte Ulu Cami'nin önündeyiz. UNESCO'nun Dünya Tarihi Eserler Listesi'ne aldığı 500 eserden sadece Türkiye'den girebilen eser bu. Ve bakıyoruz. Yani burada bir sürü desenler, taş işçiliği, yani adeta taş konuşturulmuş ve hiçbir desen birbirinin aynısı değil. Asimetrik. Kemerli yapıya bakın. Şu dehşetengiz görüntüye bakın. Ve şöyle bir özelliği de var. Sabah ışık vurduğunda namaz kılan bir bayan silüeti. Diğer taraftan da akşam güneşi vurduğunda da namaz kılan erkek silüeti oluşuyor. Bu kadar yani detayı nasıl yerleştiler? Tabii ki o günkü insanların ruh haline, düşünce dünyasına bakmak gerekiyor. Şöyle bakın. Taşta milim boşluk yok. Milim boşluk yok ve her yer ayrı bir detayla süslenmiş, ayrı bir özellikle süslenmiş, ayrı bir güzellikle süslenmiş. Minaresiyle neredeyiz? Sivas Divriği Ulu Cami. İnsanı mekanda sonsuzluğa götürür. Evet, tabii ki buradaki her bir kapının anlamı var. Batı kapısı sonsuzluğa, kuzey kapısı cenneti ve ahireti sembolize eder ve Darüşşifa kapısı şefkati, merhameti ve rahmeti temsil eder. Bakalım içeride bizleri neler bekliyor? Bismillah diyoruz. Açık mı tabii ki?
Evet. Açıkmış efendim. Böyle mekan çok güzel bir koku karşılıyor her şeyden önce sizleri. Cam kubbesi. Ve harika bir mekan. Taş işçiliği, kilit taşları, kemerleri, sütunları tamamıyla özgün. Kubbeyi örme tuğladan yapmışlar ki bu kadar harika bir mekan. Minberin taş işçiliği ve tavandaki renk renk taşlar. Evet. Taş işçiliğindeki de ayrıntılar acayip. Burası oymama, yapıştırmama gerçekten çok farklı bir dizaynda yapmışlar. Sanat tarihçileri açısından dünyada görmeden bu dünyadan ölme dediği mekanlardan bir tanesindeyiz. Sivas Divriği Ulu Cami. Evliya Çelebi'nin dediği gibi kelimeler kısır, kalemler kırık burayı anlatmak için. Her bir yerinde ayrı bir desen, ayrı bir nakış ve bizler için de ayrı bir bakış. Burası Sivas Divriği Ulu Cami efendim. Ve hala ibadete açık. Evet, caminin kuzey kapısındayız. Bu müthiş taş işçiliği, renk, müthiş dizayn. Hiçbir desen birbirine benzemiyor. Asimetrik ve diğer taraftan da taşın hayat bulduğu, sanata dönüştüğü bir mekan. Divriği Ulu Cami. Şu ayrıntılara bakar mısınız? Evet, pek çok katedral gördüm Avrupa'da. Fakat bunun kadar taşın konuşturulduğu başka bir mekan görmedim. Zaten ne diyordu sanat tarihçiler? Dünyada görmeden ölme dediğimiz eserlerden bir tanesi. Bu güzel kapı Sivas Divriği Ulu Cami efendim. Evet. Burası şifahane. Yani böyle bir odada kalmak ister misiniz? Gerçekten insana huzur veren mekanlar. Taş işçiliği. Dışarıda soğuk bir hava var. Fakat içeri girdiğiniz anda bir ılıklık karşılıyor sizi. Yani hiç ne sıcağı ne soğuğu, çok dengeli bir sistem var. Ve şifahanenin iç kısmına geçiyoruz. İnsan burada rehabilite olur ya. Odalar, ortada böyle bir havuz. Bu su sesiyle ne olursunuz? Rehabilite olursunuz. Burada da mekan sahiplerinin türbeleri var. Evet, Ruhlarına Fatiha diyoruz. Şu taş işçiliğinin güzelliğine bakın. Renkler ayrı bir cümbüş. Bunların duruşu ayrı bir cümbüş bu arada. Harika bir görüntü, estetik, ruhta derinlik ve taş işçiliği. Bir odamız daha var. Bakalım burada da o günlerden kalma eserlerle ilgili ne yapılmış? Bir sergi yapılmış adeta. Işıklandırması da güzel. Bu arada Sivas İl Kültür Müdürlüğü'nü tebrik ediyoruz. Yine İslam kültürünün olmazsa olması ay yıldızımız ve bir taş işçiliği. Orta Asya'da da gezerken ben bu taş işçiliğini görmüştüm. Burada da benzeri var. Demek ki bu işçilik bize atadan dededen kalıyor. İşte böyle bir mekanda da insan rehabilite olur ya. İnsan rehabilite olur. Üst katı kapatmışlar. Sanırım bir üst katı daha var. Yapanları dua ve rahmetle anıyoruz efendim. Evet, taşların her biri ayrı bir renk. Bu taş işçiliğini gerçekten dünyanın hiçbir yerinde görmedim. Bu kadar taşın konuştuğu bir mekan da görmedim açıkçası. Şu renklere bakın. Köşeden ayrı bir böyle çentik açılmış. Diğer taraftan da görüyorsunuz mekanı. Evet, binanın doğu penceresi. Harika desenler yine burada da var. Çok harika desenler. Mekan 10 numara. Ziyaret etmeden buradan ayrılmayın. Evet, kuzey kapısındaki bakın cehennemi görüyorsunuz. Şu cehennem kazan altında ateşiyle ve yukarısına doğru boşluk. Hemen geçiyoruz. Yine aynı figür sağ tarafta da var. Ve diğer tarafta da cenneti sembol eden daha relax, daha böyle insan içini güzelleştiren duygularla hitap edilmiş, işlenmiş taşlar var. Yani cehennem demek ki insanın renksiz kısmı, cennet ise insanın içinde çiçek açan en renkli kısmı olarak temsil edilmiş. Evet, renkler bile çok farklı. Sembolize edilmiş sarmaşıklar, çiçekler ve asimetrik, hiçbir desen birbirinin aynısı değil. Evet, şu gördüğünüz kırılmış desenler var ya, desensiz olan yuvarlaklar, işte onların içinden zamanla altın var diye kıran insanlar karşılaştıkları ilginç olay. Altından bir top daha çıkıyor. Yani o bile düşünülmüş, gün gelir insanlar bunu kırar veya herhangi bir yanlışlık kırılırsa da içine bir tane daha top yerleştirmişler ki ya insan bu kompozisyon kağıdını iyi okumak istiyor. Fakat çok derin, anlamak çok sırlı.
Bunları
Evet, binada 16 sütun var.
16 sütun var. 8 tanesi kayıyor diye Kanuni Sultan Süleyman Mimar Sinan'a yaptırıyor. Şunlar. Sonradan eklettiriliyor.
Yani sonra ekletiyor ki binaya destek olsun diye.
Evet. Destek olsun.
Evet, bunların dışında da desteklenmiş ve kalınlaştırılmış fark ediliyor. Diğerleri daha ince. Demek ki bazı şeylere de hesap edilemiyor. Bu arada bu caminin içi sade ve akustik harika. Ses nereden konuşursanız aynı toklukta, aynı tınıda geliyor. Evet, sol tarafta sanırım bizim sembolize edilen bir şeyler var. Evet, bu detayı da öğrenmek isteriz sanat tarihi eserleri yapanlardan. İlginç bir detay var. Arka kuzey kapının girişinin sağında böyle bir Mızrak ve şamdan var.
Belki kapakları var bak.
Evet. Evet, bu sandıklar emanet sandıkları. Hacca giden insanlar buraya hacca giderken değerli eşyalarını buraya bırakıyorlar. Hac dönüşünde de bak hiç kaybolmadan buradan alabiliyorlar. Ne kadar emin ve güvenilir insanlarmışız. Bugüne kıyasladığım zaman gerçekten ecdat harika işler yapmış. Emanet sandıkları. Bina iki farklı dönemde yapıldığı için camimiz solda tavanlar taş işçiliği, sağda ise tuğlalardan yapılmış. Mimar Sinan binayı güçlendirmek için 8 sütun doğuda, 8 sütun da batıda değişik bir işlevsel hale getirilmiş. Evet, buradaki çift başlı kartal sembolü Selçuklu sembolü, solda da gözüken ise Şahin olarak adlandırılsa da Mengücekler temsil ediyor ve pençesinin biri yukarıda olması hasebiyle de ben size tamam boyun eğdim ama yine de tam teslim olmadım anlamına geliyor. Yani taşa detaylar nasıl kazınmış burada görüyoruz. Evet, bu dehşetengiz yer, kayalık, aşağıdan geçen Fırat Nehri'nin bir kolu, Karanlık Kanyonu gördüğünüz gibi ve sol tarafta da Divriği Kalesi. Böyle bir kayalık yerde yaşamak ister misiniz? Evet, kendisi sert ama bence mert duran bir yer. Toprak gibi hemen akıp kaymayan bir mekan. Evet, şurada bir delik açtık. Mukaddes mi mukaddes dediği bir giriyoruz ama kalenin bakalım neresine giriyoruz. Evet, bir mağaradan kaleye giriş yapıyoruz. Burası Divriği Kalesi. Burada bir girişmiş bu arada. Ah insanoğlu, ah yaşamak, yaşatmak, başkasına hayat hakkı tanımamak adına neler yapmışsın. Mağaradan bir giriş yapıyoruz. Evet, kalenin aşağıdaki surları. Tabii burası savaş dönemlerinde kaleler bütün insanların sığındığı, talandan kurtulduğu yerler. Burası da kalenin zirvesi. Divriği Kalesi ve bayağı da geniş bir alanı var. Savaş anlarında insanlar, hayvanları, her şey buraya sığınıyor. Böyle bir kayanın başına yapılmış ki zamanının bir kartal yuvası adeta. Evet, kalenin içinde ilginç bir ağaç. Kökü mağarada, aşağıda ve dalları güneşi görmek için yukarılara çıkmış ve gördüğünüz gibi Divriği Kalesi yukarıdan aşağı uzanıyor. Sevgili müteahhit kardeşlerim, kaymak gibi toprakları mahvedeceğinize gelin böyle kayalıklara yer yapın. Şimdi neredeyiz? Şöyle heyecanla geliyoruz, geliyoruz. Bakayım alttaki görüntüyü algılayabildiniz mi ne olduğunu? Alttaki görüntünün ne olduğunu birazdan uca doğru gelince anlayacağız. Titriyoruz adeta. İşte manzara. Burası Divriği Seyir Terası. Alimallah düşmeye görme, paramparça olursun. Aşağıda akan bir nehrimiz ve diğer taraftan da bakalım şu müthiş kayalıklara bakın. Evet, her şey buradan rahat gözüküyor. Karşıda Mengüceklerden kalma Divriği Kalesi. Aşağı doğru gidelim şöyle. Aşağıda Ulu Cami ve seyir terası. Vallahi zemin de müthiş bir şey. Ve şu an görüyorsunuz gökyüzü yere inmiş durumda. Şöyle de güneşi de göstereyim size. Bu ilginç manzara Sivas Divriği'den. Evet, Müthiş manzara devam ediyor ve kale ve aşağıda da Ulu Cami'nin görünüşü. Evet, Türkiye'nin ilk uçak fabrikasını kuran Nuri Demirağ'ın Sivas Divriği'deki müzesindeyiz. Tabi Mühürzadeler Konağı olarak da geçiyor. Burası da aynı zamanda Nuri Demirdağ Müzesi. Evet, yaşlı bir konağın hayat dolu geçmişine yolculuk için çıkıyoruz. Tabii ki bu güzel müzenin aynı zamanda bir de kilitli kapısı var. Konağın yaşlı merdivenlerinden çıkarken maziye, atiye, bugüne, yarına yolculuk ediyoruz. Burası Nuri Demirağ adına yapılmış bir konak. Ha, böyle bir konakta oturmak, şu köşe yastıklarına yaslanmak, şöyle bir ferah bir odada tavanda durmak ister misiniz? Şahsen ben isterim. Evet, Mühürzade Konağı lezzetleri. Tabii bugün farklı bir alana, farklı bir konsepte çevrilmiş. Evet, yine konağın başka bir kısmı ve özellikle şurada bakın bir tane kapaklı yer var. Bazı kültürlerde hapenki denilen, aynı zamanda kapalı olarak bir şeylerin saklandığı bir köşe. Gaz lambalarında da artık modern anlamda lambalara dönüşmüş. Evet, vitrin niyetine kullanılan bir yer. Eski bir dolabımız var. Tabii şu an farklı amaçlarla kullanılıyor. Yani insan hayatında mutlaka biriktirdiği, sakladığı bir şeyleri mutlaka olmuştur. Bakalım Nuri Demirağ orada duruyor. Gerçekten tabii ki bir aydınlatalım. Evet arkadaşlar, ilk başta biri oturuyor zannetmişim ama gerçekten Nuri Demirağ burada. Kendisiyle röportaj yapamayacağım. Tarihin ilgili sayfalarında kalacak. Türkiye'nin ilk uçak fabrikasını yapan, müthiş girişimleri olan, bir şekilde bloke edilmiş Nuri Demirağ'ın uçak fabrikası ve bununla ilgili de çok güzel planları, projeleri hepsi burada. Burada geçmişin izleri. Şu tavanın harikalığına bakın arkadaşlar. Tavan mı, mekan mı, can mı, canan. Evet. Konağın diğer odalarından biri gördüğünüz gibi. Ve hatıralar, Nuri Demirağ'ın hatıraları buralarda yaşamaya devam ediyor. Demek ki insan bıraktığı iz kadardır. Gerisi nedir? Soy ağaçları görüyorsunuz burada Nuri Demirağ'ın ve o günkü gazetelerden çıkan haberler. Evet, başka bir odaya doğru geçiyoruz. Bugün farklı alanlarda kullansalar da gerçekten harika mekanları görüyoruz ki burada bir de ocakları var. Yani bu eskinin estetik değerlerinin biz kıyısından bile geçmiyoruz. Her şey köşeli, her şey yamulmuş görüyoruz. Efendim neredeyiz? Divriği'de Kösepaşa Köprüsü'ndeyiz. Şöyle bir köprüden yürüyelim. Köprü 2021 yılında restore edilmiş ve Selçuklular döneminde yapılmış bir köprü. Köprüler insanları birbirine bağlayan, hayat veren en önemli yol parçasıdır. Evet, köprü 4 metre genişliğinde. Bugün araçla geçeceğim ama araç trafiğine kapatmışlar. Ve Manzara harika. Köprüyü de sizler için tanıtmış olduk. Kösepaşa Köprüsü Selçuklular döneminde yapılmıştır. Ve diğer boyuttan da bakarsak da şöyle gerçekten de harika bir köprü. Üç gözlü.